Ya bununla başladım. Genius Life, çok işe yarayan zekice hayat hileleri. Bak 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 bak. Aa, alttan çıkartıyor. Masayı kaldırsan oğlum. Bunlar bir de böyle error verdirtiyor insana böyle. Nasıl lan?
Masayı kaldırırım ama.
Onunla uğraşmam bu arada, masayı kaldırırım.
Ya onu dedim işte de.
Yanlışlıkla bant yırtıkmış değil mi?
<laughs>
La çağır bir çilingir ya.
Ya çağır.
Yazık günah be.
Hadi toksikleyin chat.
<chuckles>
Yani hemen toksikleyin. Yaratıcı bir şey bile olsa toksikleyelim.
Hemen Türklük yapalım. Bu yalan abi.
Yalan bu arada, böyle bir şey yok.
Prison Break'te bile sabuna tükürüyorlar da anca mumla eritiyorlar, yapıyorlar.
<laughs>
Bu arada bayağı hayat triği değil bu, hırsızlık öğretiyor.
Bu bayağı hırsızlık öğretiyor şu an. Şu bant da yani her şeyin ilacı.
Boyası kalkıyormuş.
Bu arada bunun boyası kalkar, bunu yapmayın sakın.
<laughs> Tam çektiği an böyle harç diye bütün gri tavan çıkıyor ortaya. Astarı mastarı.
Aa bak bu mantıklı olabilirmiş de.
Çok mantıklıymış. Baban zorla görev verirse uygularsın.
<laughs> Sonra ne oluyor? Başına durmadın diyelim.
Sonra bahçenin ortasında futbol topu gibi <laughs> temizlik oluyor.
Oo. Ben bunu hep tek atıyorum ki bu kolay. Yapması kolay bir kere. Yapmayan için mantıklı.
Yaşlanınca yapamazsın abi.
Geçti o zaman. Ne yaptı oğlum bu şu an? Ne oluyor ya? Ha, kırı bir şey neyi erittiğini anlamadım.
Niye eritti la? Fış fış mı eritti?
Kırığı tamir ediyor da ne gerek var?
Şey eritiyor.
Sünger.
Gazolin süngeri içine atıyor.
Köpük değil mi o?
Köpük, bildiğin köpük. Bunu balçık haline
Ya
Malzeme bulamam.
getirtti.
yapıştırma slime yapıyor abi. Bunu ben izledim. Çoluk çocuk da yapıyor.
<laughs> Toksiklemeye devam ediyor. Sonra donduğu zaman da böyle oluyor ama. Ha, sus.
Yani arası dolacak, dışını çıkartacak mı? Lan buna böyle kova mı kullanılır?
Ya. <laughs>
Ananı sikeyim.
Abi şarjımız yok ama onların hepsi var yanımızda.
O değil de ya şunu çok özlüyorum. Müptelasıydım bu pillerin ya. Hep dilimle elektrik veriyordum.
Buna dilimi değdiriyordum ben.
Ya, en sonunda beni psikoloğa götürdüler amına koyayım, çocuk pilleri yiyor diye.
<laughs>
Yo yemiyorum.
<laughs> Pat. Ya, tabii yapılmaz bu ya.
Ya bunu yapıyordu herkes bu arada ya.
Ha, bu yapılır, bunu biliyorsun.
Hemen gidip bahçemde deneyeyim bari.
<laughs>
Bunu sevmediğin birinin yüzüne yapacaksın.
<chuckles>
Ama o kadar yok, öyle kesmelik değil yani. Tokat gibi çat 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 vuracak.
Burnunu alıp bırakacağım.
Bunu kullanıyorum ben bu taktiği. Göt Steve. <laughs> Ya siktir git, ne gerek var böyle bir şey ya. Ama aslında güzel ha.
Niye kampta falan kullanılmaz mı?
Evet.
Kullanılır.
Ucunu alırsın ya onu şey yapacağına.
Bak bak bak.
Ya baba markette satılıyor 5 lira 3 lira mı ne?
<laughs>
Evet.
Ayarladı bak bir de.
Bu arada orada eline ne gelirse götüne dayarsın telefonun, yaslarsın oraya. Şişe mişe.
Silikon eritecek bak bunu biliyorum.
Silikon tabancası bile kullanmıyor bu arada. Çakmakla. Oh. Ne oldu lan? Niye millet bir K yazıyor? Ne oldu ya? Arkadaşlar o çok eski ya. Yeni mi geldi o? O az önce izlediğimiz kanal vardı ya, onun sahibi arkadaş işte 60 diye okudum. Benim bildirimler çalışmıyor ya. Geç geliyor.
Bir ay dayan abi, yaparız.
Bu ne? Ya.
Korona free.
Millet inadına onu şey yapar ya.
Bu videoyu Covid dönemi mi çekmiş acaba?
Kardeşim kolayı var. Dirsek. <laughs> Biz herkes, bütün Türklerin hepsini izledim. Herkes aynı. Ya dirsekle basıyor ya telefonuyla basıyor. Sonra o telefonu eline alıyor.
Yanağına dayıyor böyle konuşuyor.
Ya da ağzına falan sokuyor. Oha ne yapıyorsun reis? Oo ne güzel lan.
Markette 3 lira. <chuckles>
<laughs> Markette 3 lira da düşüyor onlar hep.
Ne 3 lirası? 100 lira.
Yok artık ne 100 lirası ya. Ya satılıyor artık onlar.
Yo ebe ya.
Evet.
Yok 25 liraya falan satılıyor.
Hayır, Zikra aldı.
Zikre kazıklanmış.
Yolda aldık biz ya.
Zikra'ya sokmuşlar.
Valla en ucuzu 70-80 liraydı. O gitti 100 liralığını aldı.
Biraz zorla düşer o düşer. 20-25.
Baksana abi bundan ne düşecek ya?
Ne yapıyor lan?
Yaprak toplayıcı yaptı.
<laughs>
Sonra evde kapatacak, onu evin içine düşecek. <laughs>
Süpürge var, ağzın var mı? <laughs> Değişik adam. Ne yaptın lan?
Sen ağzınla mı topluyorsun lan onları?
Diye çekecek mi yaprakları?
Ya sen nasıl bir adamsın?
İşsiz herif.
Bak yol açacak kendine. <laughs> Siktir git ya.
Ama yanımda hep taşıdığım bir şey.
Yanında hep bununla gezeceksin.
Ben hep leaf blower'la gezerim.
Baba yandan geç o.
<laughs> Aa, bunun ne olduğunu anladım. Askerde de çok yapıyorlardı.
Ne amaçla?
Filtre mi yaptı o şimdi? Ya temizliği için tamam.
Aa bu iyiymiş lan.
Oo evet iyiymiş. Ama o tıkanırsa kafayı yersin.
Bu iyiymiş baya.
Tam ortasında kaptım.
Sabunlayacaksın. Önce sabunlayacaksın abi.
A!
Aa.
Bak bu da illegal. Bu da illegal arkadaşlar.
Sahtekarlık bu.
Sahtekarlık bu.
Bu 100 yıllık şey ya, hepimiz yapıyoruz.
Niye sahtekarlık ya?
Oğlum bu normalde oraya...
Para kazandırmıyor ki zaten.
Evet ama işte... Evet.
Doğru. Ne
<laughs>
Niye sahtekarlık?
sahtekarlığı, o parayı geri alıyorsun.
Burada da anahtarını alıyor geri işte.
He. Evet.
Evet ya, bu yapılıyor zaten çok uzun süredir.
<laughs> Ya reis. Bu kadar da üşengeç olunmaz ama ya.
Ya amına koyayım, havuz bahçem var yani.
Havuzlu.
Havuz oğlu mu? Ne istiyorsun da?
Aa bak bu güzelmiş.
Bu mantıklı bak. Bunlar güzel ya.
Ama ya o kadar şişirebilir mi fön makinesi ya?
Şişirir lan.
Ya, çok farklı fön makineleri var ya.
Patlar oğlum fön makinesi. Sıpsıcak olur.
Ne yapıyor la?
Soğuğu da var onun.
<laughs> Ne yapıyor lan harbi?
Adam <laughs> oha siktir.
Oha!
Hırsızlığa birebir.
Kuş yuvası ya. Ya da korktuğum şey.
Bak bu da güzelmiş, beğendim bak bunu.
Evet.
Bakalım bardak, sünger ve plastik eldivenli bir video gelecek.
<laughs> Ya sikeceğim, niye sürekli ganalı diyorsunuz oğlum, pislik yapmayın ya. Yeter.
Çocuk kangren olur la orada.
Kalın kız abi. Ne oldu orada?
Düğüm mü attı o normal?
Palete ne yaptı? Ben onu anlamadım ya. Paleti niye öyle yaptı?
Paleti kırdı. Çıkarttı bilmiyorum.
Niye?
Yakacak herhalde.
Biri bir şey attı gene oğlum. Benim bildirimler niye kafasına göre takılıyor ya? Oğlum burada başka bir şey dönüyor. Bende başka bir şey dönüyor. Bu nasıl olabiliyor ya? Ben değiştireceğim şunu bir dakika ya, durun. Yeni alerti açacağım.
Abi senin bak abonelik, donate ve bir şey daha aynı yerden geliyor.
He.
O üçü aynı yerden geldiği için sıraya giriyor. Yani aynı anda donate falan hepsi aynı sıraya girdiği için o zaten bayağı sıraya girer.
Normalde nasıl olması lazım ki?
Normalde hepsi ayrı ayrı yapılıyor.
Ayıracaksın onları aynen.
Ha o bende o ayrık değil.
Değil, hepsi bir alerttir onların.
Bir dakika, ben şu an gördüğüm bütün bildirimleri kapattım. Şu an bana bildirim gelecek mi onu anlayayım. Bir dakika durun bir arkadaşlar. 5, 4, 3, 2, 1 gelmedi. Tamam. Şimdi yeni alert diye koyduğumu değil, Browse Source'u açacağım. Açtım. Tam her şey bir tane çalışıyor şu an. Bak abone Geeksray diye biri geldi. Nerede, ne zaman olmuş o? Tamam yeni. Şu an her şeyin çok düzgün çalışması lazım.
Aa yeni bak şu an oldu. Düzeldi. Ama aradakiler kaydı artık.
Mesela bir test edeyim. Şunu bir yenileyim. Bak sesi gelmedi. Şunu yenileyim. İsavov yeni geldi. 13. ayı tamam. Şimdi donate gelmesi lazım. Yalandan. Yok abi bir kafa karışıklığı var. Yok bir kafa karışıklığı.
Geldi. 20 liralık donet geldi.
Tamam geldi de arkadan da diye ses geldi. Sonra seslerde bir gariplik var.
Bu arada bu her zaman kullandığım bir şey ya. Bir yerde toz varsa, bir pislik varsa ıslatın. Böyle alın, her şeyi alıyor ama.
Helal olsun.
Vallahi helal olsun. Çok gerçekten faydalı bilgiler edindik. Bu arada güzeldi, kötü değildi ha. Kimisi çok saçma oluyor da bu iyiydi. İşlerini tıkır tıkır yapan işçilerin keyifli videoları.
Ben gelmeden şey izlediniz mi pastaları?
Ne pastası lan? Ha?
Fake pasta, gerçek pasta.
Ya onları ben tek atıyorum amına koyayım. Onlar kolay ya.
Ben bir zor bulayım da sana bir.
Endüstriyel.
Oyuna geçeriz, durun. At chatte birlikte bulalım. Nerede attığını?